Burası böyle arkadaşlar. Arkadaşlar herkese günaydınlar, merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Sarıkonak'tayız. Eskişehir'de ikinci günümüz, ikinci günündeyiz. Ee, yarın döneceğiz zaten. Bugün bayağı bir planımız var. Sazova Parkı'na falan gideceğiz. O yüzden çok yorulacağız. Ve enerji toplamak için böyle serpme kahvaltı yapalım dedik. Sarıkonak diye bir yerdeyiz şu anda. Çeşitler bu şekilde. Daha da gelmeye devam ediyor zaten. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Sarıkonak güveç diye bir şey görmüştük. Bu mu acaba? Yoksa farklı bir şey mi gelecek? Yani bilelim diye soruyorum. <laughs> Ne peki bu? Ne var içinde?
Patates kaşar diye biliyorum.
Patates, kaşar.
Ya mutfaktan çok anlamam. Sadece garsonluk yapıyorum açıkçası. Ne?
Tamam, sağ olun.
Tamamdır, sağ olun. Başka gelecek yok değil mi?
Yumurta daha geliyor.
Ha, yumurta gelecek, tamamdır. Yumurtamız var arkadaşlar. Yumurtayı bekliyoruz. Biraz böyle atıştıracağız. Şu patates, kaşar peyniri ve patates Sarıkonak e, güveç olarak geçiyor.
Kaşar peyniri ve patates.
Şimdi izninizle, müsaadenizle biz başlayalım.
Birazcık tuz. Yorumlamak isteseydim. Kaşar peyniri, domates, biber var içinde.
Evet arkadaşlar, şimdi kahvaltımızı yaptık. Ee, silip süpürdük her şeyi. Toplamda e, fiyatını merak edenler olursa ne kadar tuttu canım?
dört yüz elli T L.
dört yüz elli T L tuttu. Ve şimdi de Sazova Parkı'na gidiyoruz. Orada görüşürüz. Şu an otobüs durağındayız arkadaşlar. on bir ve on yedi numaralı e, şöyle otobüsler Sazova Parkı'na gidiyormuş. Yaklaşık yaklaşık ne kadar sürüyor dayı? Sazova Parkı'na?
Sazova Parkı yirmi yirmi beş dakika sürer.
Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika sürüyor. Şurada bekliyoruz zaten. Geldiğinde on bir veya on yedi. Aklınıza bulunsun, on bir veya on yedi. Odunpazarı Modern Müzesi'nin hemen karşısındaki durak. Arkadaşlar herkese Masal Şatosu'ndan selamlar. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Şu anda Masal Şatosu'nun girişindeyiz. Bu kısım Masal Şatosu, gün boyu otuz T L diyor. Şuradan da Miniatürk'e e, ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen yanında Miniatürk. Burada otopark girişi var. Bilginiz olsun. Hadi şimdi içeri girip ve Masal Şatosu'nu, o masallar diyarını görmeye gidelim.
Evet, Sazova Parkı'na giriş yaptık. Ee, ilk önce uzay evine gideceğiz. Çünkü o biraz erken kapanıyor.
Evet biz
Hepsine yetişmeye çalışıyoruz.
Şöyle bir not çıkarmıştık kendimize. Üçte kapanacağı yazıyordu internette. Dedik önce orayı aradan çıkartalım. Ondan sonra da bir aksilik olmazsa su altı dünyasına gireceğiz. Sonrasında diğer yerlere kapanış saatlerine göre bakacağız. Şimdi önce bir gişeden geçelim. İçeride devam edelim. Evet, şimdi Sabancı Uzay Evi'ne geldik. Şöyle göstereyim. Giriş kısmını bulmaya çalışıyoruz. İçeriye girmeye çalışacağız şimdi. Evet. Bilim Deney Merkezi ve Uzay Evi'ne giremedik. Çünkü biri birde başlıyormuş, diğeri ikide başlıyormuş. Tek seansmış. O yüzden önce hayvanat bahçesine ve su altı dünyasına gideceğiz.
Evet, internette araştırdığımıza göre saat on bir civarı falan yazıyordu.
Oradan çıkışta buraya gireceğiz.
Yani e, onu da nereden bakmıştık? Sazova Parkı'nın resmi sitesinden mi?
Evet ama orada grupları alıyorlarmış, toplu gezi.
Grup şeklinde yapıyorlar.
Yani film gösterimi tek seansa ikide oluyormuş.
Hani gruplara bölmüşler. Aynen, film gösterme falan oluyormuş zaten. Onu da iki gruba bölmüşler işte. Bahçesi ve su altına gidiyoruz. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Evet, hayvanat bahçesine doğru ilerliyoruz. Gişeden biletlerimizi alacağız. Tek bilet diye biliyorum. Yani su altına da aynı biletle girebiliyoruz diye biliyorum. İçinde çünkü. Bakalım farklılık olursa yine söyleriz. Su altına geldik. Hayvanat bahçesinin direkt girişinde su altı bulunuyordu. Önce oradan başlayacağız. Ee, tam bilet elli beş, öğrenci otuz. Yine benim öğrenciliğimden faydalanarak <laughs>
Tek biletle hem hayvanat bahçesi hem de su altını gezebiliyorsunuz arkadaşlar.
seksen beşe giriş yaptık.
Evet, bunu da burada belirtelim.
Şimdi başlayalım. Şimdi giriş yapıyoruz. Burada flash patlatamıyoruz. Yani su altı dünyasına genel bir kural. <laughs> Yazılı olmayan, yazılı bir kural. Çünkü balıkların gözleri etkileniyor.
Çok büyük la. Elimi soksam ne olur?
Atarlar seni. <laughs> Buranın ışıklandırması çok güzel. Kristal köpek balığı olarak geçiyormuş. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum. Burada da böyle küçük balıklar var. Burada da vatozlar var. Vatoz mu bunlar? Başka bir şey mi? Doğru söylüyorum ya. Şurada çizgili bir balık vardı ama kaçtı. Geliyor. Azıcık sinirli. <laughs> Aynısının beyazı var galiba. Böyle tünel vari oluşu çok hoşuma gidiyor benim de.
Vay. Suyun altındayız şu anda.
Gülen vatoz. Mavi geliyor pardon.
Çizgili kaplumbağa. Şurada.
Normal kaplumbağa değil mi bu?
Pembe balıklar çok tatlı. Aqua Park'a da gitmiştik. Orada daha çok çeşit vardı. Penguen falan da vardı. Burada penguen var mı bilmiyorum.
Sen köpek balığıymış bak bu.
Aynen, bunu ben girişte görmüştüm. Ha, tam giriş kısmımız burası zaten canım. Yuvarlak olarak yapmışlar. Yine girişe geldik. Şu tünelde çekinelim, sonra çıkış yapalım. Aqua Florya'da daha çok seçenek vardı.
Evet. Aqua daha büyük. Şunu da çekelim. Güzel. Burası böyle arkadaşlar.
Su altı dünyası bu kadar. Çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar, içerisi bayağı sıcak. Şu an çıkıyoruz. Ha, hayvanat, hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Hayvanat bahçesinde yarım saatimiz var.
Yarım saat mi var? Evet, yarım saatte orada bir takılırız.
Hatta kırk dakika, şey yirmi dakika falan.
yirmi dakika, evet.
on dakikada uçmamız lazım bilim sanata.
Aynen. Evet, şu an çıkışımızı yaptık arkadaşlar. Ee, deniz altından. Akvaryumdan. Hayvanat bahçesine doğru yürüyoruz. Fotoğrafları da bahsetmiştim. Ee, o yeşil e, arka planlı olan yerden. Beğenmedik. Bir tanesi ne kadardı Ebru?
Kimin?
Fotoğrafların.
Tanesi yüz, dört tanesi iki yüz.
Heh. Tanesi yüz, dört tanesi iki yüzü. Hem çok pahalı geldi bize.
Şuradan girelim, şuradan çıkışta gelelim.
Hem de beğenmedik.
Ama
Paka, kapibara, oklu kirpi, mirketi göreceğiz.
bak babacığım.
Vaşak değil mi?
Bu hiç hayvanlar yok meydanda.
Tatile göndermiştir.
Sıcaktan onlar da bunu aldı galiba. Burada ne var?
Hmm, mirket.
Bir o tarafa yaklaşmışlar. Hızlıca bir oraya gideyim.
Bak bak bak. Bayılmışlar.
Haklı olarak ben de bayıldım. Mirket. Buraya gelmişler de. Heh. Anam sen ne kadar küçüksün.
Mirket.
Kedi gibi.
Lan. Mirket.
Kedi gibi.
Aa, şurada şurada.
Nasıl işiyor?
Mirket. Nasıl eşeliyor bak bak.
Hı? Diye çağırıyor bir de.
Mirket.
Bakmak için çekmiştim ama. Neyse.
Pelikan, penguen. Büyük. Sıcak ya.
Biz bence sanat merkezinin şey bilim deneylerine yetişemeyeceğiz.
Şimdi daha var ya. Aa, şey, pelikana bak.
Ak pelikan.
Ak pelikan.
O şeylerini gördün mü? Keselerini ne kadar büyük.
Hmm.
Balık malık sığıyor işte bunlar. Yiyorlar böyle. Rüzgara vermiş bir de. Ah. Ah.
Ak pelikan. Günde kaç öğün balık? Merhaba. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ay çekeceğim.
Ne var burada? Oo.
Yılanlar var. Şu arkadan başlasana. Oo. <laughs> Çok komiğime gidiyorsun.
Acı.
Bak ağlı bir tane.
Ağlı pitonmuş bu.
Bu yeşil anakonda.
Ona göre.
Bacağım kadar var gelip genişliği.
Oo. Yeşil anakonda.
Iguana. Kız. Ümitli. Bak. Taşı, bir taraftan taşın rengini almaya çalışıyor.
Dünyanın en ağır.
Bak şimdi sararmaya başlayacak Gökhan. Gökhan bak çabuk hızlı gelmen lazım böyle şeylerde.
Oo, nasıl tırmanıyor?
Görüyor musun? Sararmaya başladı.
Hmm.
Kuyruğuna bak. Ne koymuşlar önünde? Salata mı?
He.
<laughs> Şey besleniyor herhalde. Hangisi?
Vejeteryan arkadaşımız.
Kırmızı kuyruklu boğa. Ha şurada. Ama azıcık görünmüyor.
Kuyruğu kırmızı mı? Aç bakayım kuyruğunu. Kırmızı mısın?
Cama vurmayın demişler. Saygılarıyla. Kırmızı kuyruklu boğa bir de burada var.
Ama bir şey değil mi? Bak bu Şşş.
Tüm kuyruğunda hiç kırmızılık yok ama.
Yakalanan en ağır yılan iki yüz yirmi yedi kiloymuş. Dünyanın en ağır yılanıymış bu.
Ay baksana. Gel.
Yeşil anakonda.
Porsuk.
Porsuk mu? Aa. Uyuyor ya. Uyumasaydı.
Bal porsuğu.
Şu hayvana var ya çok deli ha.
Ay onun başı diğeri kuyruğu mu?
Çok deli hayvan şunlar.
Nerede
Bu neydi? Kaliforniya kral yılanı. Ha şurada. Küçücük.
<laughs> Ben de bu devam ediyor mu diye bakıyorum.
Neymiş bu?
Hazer yılanı ha şurada. Yo, görememişim.
Kaçtı lan yoksa?
Yok.
Altına falan mı saklanmış şunlar? Belki de küçük bir şeydir yani. Ne kadar değişik. Sen neyle beslenebiliyorsun aslanım? Neymiş?
Oo, şurada. Bak bak bak, derisini atmış, gördün mü?
Hmm. Taşın altına da koymuş kafasını.
Bu ne o?
Aksolot. Akciğerleri gelişmediği için sürekli suda yaşar. Sementermiş. Kıyamam sana.
Oy.
Dev kara salyangozu. Evet, bir sürü var ama içeri girmişler herhalde. Madagaskar hamam böceği.
Ha şurada.
Şurada. Ağaç kurbağası.
Neredesi gruba?
Biz bunu hiç bulamayız burada var ya. Rengi de zaten yakın bir şeydir.
Gruba. Albino. Yine.
Kaliforniya kral yılanı. Ya bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bu camların mamların altından çıkabilecek potansiyele sahipler abi bunlar. Dur neymiş? Yeni doğan kırmızı, az bir çek de şu yanına okuyayım.
Hı, sen yeni mi doğdun kız?
Kırmızı kuyruklu boğa yılanları karantina bölümündeki adaptasyon sürecinden sonra teraryuma alınmıştır.
Hı.
Adapte olamamışlar. Hiç istifini bozmuyor. Bunlar da deri atmışlar. Salata yiyorlar. Bak hiç istifini bile bozmuyor. <laughs>
Ne kertenkele? Uyuyor lan bu, gözleri kapalı.
Uyu yani.
Boncuklu kertenkele.
Kaktüs maktüs koymuşlar. Kaktüs mü yiyor?
Şunun tatlılığına bak ya.
Kırmızı gagalı hornbill.
Bak.
Değil mi? Buraya da havuç falan vermişler farklı olarak.
Ne o?
Kertenkele yine de bu göremedim.
Hı.
Bu, bu da uyuyor. Ne güzel yapmış. Bu da domates falan da var herhalde.
Buradan da çıkış. Bunlar da insanlar da iç içe. <laughs> Alışkın olduğumuz ördek midir, kaz mıdır artık.
Gidemedi.
Tam olarak ismi aklıma gelmiyor. Çöktü vallahi. Ah. Oh yatıyor.
Tamam yat yat.
Ne oldu oğlum, daha az önce yıkandın lan. Niye kirlendin yine?
Sinek ısırdı. Çamur yapmak yapacak üstüne.
Çamur yapmasının bir özelliği var mı abi?
Sinek ısırıyor ya.
Ha, sinekten dolayı mı?
Tabii. Çamur yapıyor ondan.
Ha, akıllı hayvan ya.
Bir nevi yara bandı gibi bir şey.
He, bak bak, oh oh oh.
Oh. İç paşam iç.
Vardır. Suluğundan içmez. Ya suluğu otomatik. Temiz temiz de. Bu bir değişiğine geliyor işte.
Oh. <laughs>
Dur oğlum. Allah! <laughs> Geliyor şimdi kaç. Erkek kaçtı mı hemen kalkar bu. Bunların,
Bir erkek bile dişi değil mi dayı?
aynen. Bunların kafalarına tutmayacaksın işte. Kulaktan girdi mi? Dur dur dur. Al işte.
Maşallah çok güzeller ya.
Çok kurnazlar ama. En iyi akıllı hayvan budur ha.
İsimleri var mı dayı bunun?
Efendim?
İsimleri var mı?
Bu Can ismi. Bu da Canan diyor.
Can.
Öyle koydular.
Kolay gelsin dayı. Bunlar da deve kuşları arkadaşlar. Evet. Eskişehir Hayvanat Bahçesi böyleydi. Daha fazla gezmeyi çok istiyorduk ama hem çok sıcak, aşırı sıcak, hem de hayvanların çoğu bayılmış durumda. Yani aslında akşamüstü açık olsa daha güzel olur diye düşünüyorum. Hem hayvanları daha net durur, görürüz, hem de hayvanlar da en azından ee, dışarı çıkarlar. Daha çok hayvanı görmüş oluruz. Aa, şurada da yavruları var. Şuna bak, şuna, şuna. Şuna bak. Şuna bakın ya. Abisi ablası. Yavrucaklar. Evet. Hayvanat bahçesinden birazdan çıkacağız. Daha sonra nereye gideriz bilmiyorum. Bakalım, göreceğiz. Evet, geldiğimiz yere tekrar döndük. Şuradan da çıkış yapacağız. Nereye gideceğiz canım?
Uzay evine, uzay evine gidelim.
Ha?
Ben bittim ya.
Uzay mı? Bittin mi?
Bu kadar güneş beni mahvediyor.
Çok sıcak.
Çıkalım da en azından uzay evi kapalı alan. <laughs> Açık orada bir dinlenelim.
Hadi çıkalım o zaman.
Boğaldım ya. Hadi.
Şimdi çıkıyoruz.
Çıkış yan taraftaymış.
Hı?
Varsa giriş alanı. Neyse Allah'tan çok uzak değil. Ya çimenlerin ortasından gitsek ayıp olur mu? Bak bir tane bir şey yaparız.
Hı.
Sen korsan gemisini falan gezmek istiyor muydun?
Gezeriz. Niye gezmeyelim?
O zaman şey yapalım.
Gezmeyelim.
Korsan gezisiyle Masal Şatosu yakın diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Buradan çıktıktan sonra oraya geçeriz. Masal Şatosu'nun bahçesi çok büyük, çok yeşillik. Orada bir ağaçlık, gölgelik bir alanda biraz soluklanırız.
Evet. Olur.
Güneş geçtikten sonra gideriz.
Olur.
Naz bir şey söyleyeyim mi?
Şurada da güzel bir heykel var. Evet. Dinliyorum.
İlk kahvaltı yapmışız.
Gerçekten. Yani şu an o yapmış olduğumuz kahvaltıyı şey yapıyoruz yani.
Burada,
Eritiyoruz.
burada barınamazdık yoksa.
Aynen.
<laughs> Pahalı da çünkü.
Gerçekten böyle bir yere geleceksiniz arkadaşlar. Yoğun tempolu ve e, çok sıcak olacak olan yerlere gidecekseniz kahvaltınızı çok sağlam yapmanızı öneririm. Değil mi? Sence?
Bence de.
Evet. Ebru kafa salladığına göre onay veriyor.
Yine bacaklarım beni götürmüyor.